Herkese merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugün yanımızda bu yakışıklı var. Bu yakışıklıyla ne yapacağız? Biliyorsunuz daha önceden Mondial Elegant'ın şeyini çekmiştik arkadaşlar. İncelemesini çekmiştik. Bu incelemede çok fazla böyle farklı yorumlar da gelmişti. Değişik bakış açıları da gelmişti. Biz de benim motoru incelememden sonra bu motorun özelliklerini çok beğendiğimiz için bir tane arkadaşım benim videomu izledikten sonra alabilir miyim diye sordu bana. Ben de alabilirsin kardeşim dedim ve bu motoru aldı. Yaklaşık 900 kilometrelik hafif kullanım sonrası bugün Tolga yani bununla bir hız denemesi yapalım. Hem videosunu çekersin hem de motoru senin açmanı istiyorum dedi. Biz de geldik Mondial Road Boy'u işte 900 kilometrelik rodaj kullanımı sonrası. Yani kitapçığında ne yazıyordur bilmiyorum. Ben arkadaşın <laughs> yalancısıyım. Kitapçığını okumadım çünkü motorun. Rodajı bitti, basabiliriz dedi. Ben de tamam dedim ya, basarız dedim, sıkıntı yok. Şimdi bununla bir hız denemesi yapacağız. Bakalım Mondial Road Boy ne yapıyor? Kaç kilometre hızlara kadar çıkabiliyor? Neler yapabiliyor? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Durup sıfırdan başlayacağım. Bu yol çok hafif eğimli. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğim seçmemin sebebi son hızlara kadar görebilmek. Evet. Mondial Road Boy bu şekilde başlıyor hızlanmaya sevgili kardeşler. Öyle hafif de kapanalım. Evet. Gördüğünüz gibi az önce 121 kilometre hıza kadar çıktı. Yalnız şöyle bir detay var. Nedir bu detay arkadaşlar? Bu arada aşırı hız yaptık. Aynamız yamuldu. Hemen onu bir düzeltelim. Şurada sağda. Şu an rüzgara karşı gittiğim halde bu hızı yaptı. Bir de karşı şeritten deneyelim ama motorun limitleri oralar. Benim anladığım kadarıyla oralar limitleri yani makinenin. Şimdi tekrar bir hemen hızlıca bir tekrar deneme yapacağız. Şunu sabitleyelim.
Mondial Road Boy'un arkadaşlar detaylı inceleme videosunu çekmiştik zaten. İzlemeyen arkadaşlarımız kanalda izleyebilir. Motor böyle. Arkadaşıma özellikle sordum. 900 kilometredir herhangi bir problem, sıkıntı çıkartmamış. Vallahi arkadaşlar gidişi iyi yalnız motorun. Bak şu an yokuş yukarı çıkıyorum. Güç hız kaybetmiyor yani gerçekten. Sürüş olarak iyi bence. Bir tık sanki böyle dengesi hemen kaçacak gibi. <laughs> O da biliyorsunuz Çin malı motorların genelde <laughs> %80'inde var ama çok abartılacak şekilde değil yani. Şimdi asıl ikinci top speed önemli arkadaşlar. Bu birinci, dediğim gibi rüzgara karşı yaptık. Şimdi ikinciyi nasıl yapacağız? Rüzgarı arkamıza alarak yapacağız. Çok bir şey değişmeyebilir ama bakacağız. Ben bir 125 bekliyorum yani. Ben bir 125 bekliyorum abi, niye beklemeyeyim? 125 cc motor 125 yapar diyormuşum. <laughs> O zaman 500 cc de 500 mi yapar aga? Lan stop ettirdi oğlum. Evet, şimdi ikinci testimizi de burada yapacağım arkadaşlar. Zaten başladım basmaya. İnşallah trafikte müsaade eder ise. Öyle. Bir gazlayalım bakalım. Burası da pek uygun değil sanki ama. Bir ayar çekeceğiz. Yani şu an basamıyorum. Evet, 120'de 120-121 gibi kesiciye giriyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Güzel, yeterli bence ya. Buna bir kayış mayış bir şeyler yapsam bu 125, 127 o bantlara çıkar. Ya 125 cc bir motor için bence gayet güzel bir hız. Gayet hatırı sayılır bir hız. Ben beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Amacımız yeni çıkan bir modelin hızlanmasını ve top speedini size göstermekti. Mondial Roadboy 125 2023 model Mondial Roadboy 125 ile toplamda 121 km hız yapabildik. Bunu geçemedik. Buna rüzgarın da etkisi olabilir biraz. Kesiciye girdi mi girmedi mi onu anlayamadım ama böyle bir artık 120 ile gelince çıt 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 diye bir ses geliyor. O kesici de olabilir. Hani elektronik bir devre kesici olabilir. Durumlar böyle. Ama motorun gidişi güzel. Bak palyo ile kalktık şu an. Gazlıyoruz. Palyoyu tokatlayacağız herhalde. Baksana gayet. Bir şey daha dikkatimi çekti arkadaşlar. Motor çok sessiz çalışıyor. Yani sessiz. Motor sesi. Ablam ne yapıyorsun? Ailecek. Motor sessiz çalışıyor arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Araya böyle farklı motorlar da alıyorum. Farklı motorlar hakkında bilgi sahibi olmanız için veya bu motorları araştırıp internette bulamayan arkadaşlar için bunları da çekiyoruz. Birçok insan bu motorları çekmiyor. 50'lik motorları çekmiyor. Bundan dolayı arkadaşlar biz bulduğumuz her motoru elimizden geldiğince çekmeye, Çinli, işte bilmem neli, ıvır zıvır ayırt etmeden insanlar Google'a yazdığında en azından bir iki çift cümle bulsun diye elimizden geleni yapıyoruz. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.